Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işlemi tamamladık. Şimdi sırayla hayvanlarımızın şöyle hollukları bu şekilde. Evet, hadi oğlum. Evet, olmadı. Stres yaptı herhalde. Evet arkadaşlar, light takımımız böyle 5+1. Yerleri tertemiz oldu. Hollukları, yemlikleri tamam. Suluklarını aldım şimdi önlerinden. Sabahleyin suluklarını vereceğim. Orada bir hareketlilik var. Buradan görünüyor mu bilmiyorum ama. Evet. Horozlar iş başında. <laughs> Evet. Şimdi sırasıyla ben burayı çekerken kardeşim de kümeslerin kapısını açsın, bana zorluk olmasın. Öyle geçiş yapalım. Hepsini tek tek size göstereyim. Ondan sonra bugünlük videomuz bitsin. Sağ ol kardeşim. Teşekkür ederim. Evet. Burada da hey şşt. Horozlar. Şşt. Sakin olun gençler. Bunların da efeliği telden tele ya. Şşt. Kavga yok. Tabi. Yedikleri önde, yemedikleri arkasında ya. Bugün bir hareketlilik var burada ya. Evet arkadaşlar. Bu kısımda da cüce koşunlarımız var. Black Mutlet takımımız. Bunların da hollukları tamam. Bunların da şu anda size göstermek istediğim bir saniye. Evet. Bu anların da şu anda 3 adet yumurtası var elimde. Bunlar da inşallah yumurtalarını, şu anda bir tanesi yumurtluyor. O tavuğumuz da diğerlerini teşvik etsin artık. Buralarda yumurtayı çoğaltmayı amaçlıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi bunları da az önce çekmiştim ama olsun. Şimdi ay vay vay. Evet. Ne var? Ne bakıyorsun? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu güzelliğe bakın. Maşallah. Bunlar da 2+1 goldlarımız. Bunlar da kılavuz yumurtasını geçti. Büyütmeye başlarlar yumurtaları. Bunların da biriktirdiğim biraz yumurtası var. Bir 18-20 tanesini kuluçkaya bir arkadaşıma verdim. O kuluçkaya attı bakalım. Ondan gelecek olan sonuçları bekliyoruz. Kız geç şu tarafa. Evet. Bunlar da böyle arkadaşlar. Desenlerine bakmak isterseniz bu şekilde. Bu arada size de yeni bir sürprizim var. Artık o da gerçekleştiği zaman söyleyelim. Şu anlık daha net bir şey yok. Kümesimize artı ilaveler yapacağız yani.
Şşş, Tosun. Tosun sana. Evet. Gerisini boş ver. <laughs> Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu hayvanlarımız da böyle. Daha burada yani bir yaşına gelmiş hayvan yok. Paşam ya. Hadi be. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada da bunlar. Durumlar bu şekilde. Sıra Light'ta mı? Light ötecek herhalde. Hadi. Ötmedi. Ha, bunun ötüşü etkileyici değil. Evet arkadaşlar, sıra burada, hadi. Sıra sende. Evet. Evet. Sıra kimde ya? Hadi sıra. Sırasıyla mı ötüyorsunuz oğlum, hadi. Şu anda Light'la Black Mottled arasında bir mücadele var. Daha diğerleri bunlar dahil olmuş değil. Bir hazırlık var ama öten yok şu anda. Bak bak bak. Kendinden büyük tavuğa kuru yapıyor. Ya bu kümesteyken şunun öttüğünü yakalamayı istiyorum ama. Bak bak, geçtiği yerlere bak. Nereden nereye geçiyor. Geç kızım. Geç kızım bu tarafa. Evet arkadaşlar, bizim günlerden ötesi yok bunların. Hadi oğlum öt ya. Hadi. Hadi. Sıra sende, hadi. Ötmeyeceksin. Tamam. Buradan da görüntüleri aldıktan sonra şu tarafa geçelim arkadaşlar. Bunların da burada 3, 4, 5 bir adet de holda var. 6 tane yumurtası var. Maşallah yumurta alıyoruz. Kardeşim Hasan, sen hayvanları karıştırma. Ben ileri doğru ilerliyorum. Evet arkadaşlar, şura biraz zor açılıyor da. Heh. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Bunlar bu yumurtayı anasını ağlatmış. Neyse. Şimdi arkadaşlar burada karışıklık şöyle. Burada 1+1 Black Mottled hayvanlarımız var. Şöyle bu şekilde. Ama burada yani bu kümeste şey yok. Mesela buflarımızın horozu yok. Dahlarımızın horozu yok. Ya bunlar da araya karışmasın diye. Bunlar da araya karışmasın diye ben bu horozumu yanınıza koydum. Yani buradan hani bu kümesten zaten hani bu takımdan cins yumurta satışı yapmıyoruz. Bunlar karışık yumurta olarak veya da hani paçalı yumurtası olarak veya da hani yeme olarak değerlendiriyoruz. Evet, öttü. Yeme olarak değerlendiriyoruz yani buranın yumurtasını. Ama bu takımdan ayrılacak olanlar var. Black Mottled takımımızı ayıracağız yani yeni kümes yapınca.
Bir de bu kümesteki yani buf veya darhlardan birine takım alıyorum yani. Siz de onu tahminlerde belirtin arkadaşlar. Ötmeyin dedik ya, şimdi de ötecekler. <laughs> Burada gerçekten video çekmek zor ya. Sabah ettik. Aslında sabah da değil, saat de. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi şeylerden bahsedelim. Burada da 3 tane 1 2 3. Evet, gördüğünüz gibi 3 tane light Brahma horozumuz var. Bunlar küçük, daha 5 aylık. İşte bakalım bunlar da kendilerini serperlerse yani büyürlerse. Bunlar da büyürlerse hani bir olgunluğa ulaşırlarsa baktığımızda beğenirsek bunları damızlık olarak kullanacağız. <coughs> Evet arkadaşlar, böyle buraya geçelim. Bugünkü videomuz da böyle olsun. Kümeslerimizi temizledik, dezenfektanını yaptık. Hayvanlarımızın hani görüntülerini size aldık. Bugünkü videomuz da böyle olsun. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.